Herkese merhaba. Ben Ömer Alpay Koçak. Evet, e, bu videoyu izlediğinize göre internet üzerinden, Google üzerinden e, Japonca Y D S yazdınız e, ve hiçbir bilgi, video e, ve tecrübe yazıları bulamadınız. E, ben de bu sebeple bu videoyu çektim. Hoş geldiniz. E, sizlere dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde e, girmiş olduğum Japonca Y D S, e, sınav tecrübemi paylaşacağım. E, bu paylaşımı yapıyorum çünkü, e, diğer dillerde milyonlarca bilgi ve video var. Japonca'da yok. Zaten zor bir dil. Hiç sınav tecrübesi ve bununla ilgili hiçbir bilgi yok. Ben de sizlere bu videoyu hazırladım. Ee, öncelikle Ö Y S M'den bahsedeyim. Ee, sınava Şubat ayında başvuru yapıp, yaptım. Ee, sınav başvurunu yaptıktan sonra, e, sınav tarihi, yani dokuz Nisan'dan on gün önce sınav giriş belgem geldi. Onu çıktı alarak sınav, e, yerine gittim. Sınav, e, Ankara'da oluyor, Japonca sınavı. Sınav, e, yeri ve saati, e, gelen sınav giriş belgesinde yazıyor. Bir saat öncesinde okulda olmanızda fayda var. Gelelim sınavın uygulama şekli. Bir saat öncesine, e, sınav on on beşte başlıyor. Bir saat öncesinde sizi sınıflara alıyorlar. Sınav başlamadan, e, yirmi dakika önce soru kitapçıkları dağıtılıyor. Bu kitapçıklar, e, naylon, e, kılıf içerisinde geliyor. Bu kitapçığın ön kapağında sizin doldurmanız gereken T C, ad soyad ve imzanız ve tamamen kitapçığı okudum diye bir kutucuk var. Sınav başlamadan beş dakika önce bu naylon kılıfları açtırıyorlar sizlere. Öndeki bilgilerinizi iki üç dakika içerisinde dolduruyorsunuz. Bu bilgileriniz ve imzanızı sınav gözetmen tarafından kontrol ediliyor. Eğer herhangi bir sıkıntı yoksa sınav tam onu on beş geçe başlıyor. üç saatiniz var. Kitapçığa gelecek olursak, kitapçık, e, sekiz sayfadan oluşuyor. E, soruların bö-, bulunduğu bölge sekiz sayfa. Birer boş sayfa var. E, hem Japoncadan Türkçe'ye, Türkçeden de Japonca'ya olmak üzere aslında kitapçık on sayfa. Bu on sayfanın, e, ilk dört bir sayfasını boş geçiyorum. dört sayfası Japoncadan Türkçe'ye. Diğer dört sayfası ise, e, Türkçeden Japonca'ya.
E, bu peki Japoncadan Türkçe, Türkçeden Japonca e, bir paragraf, bir kağıt düşünelim. Kağıdın e, dörtte biri paragraftan oluşuyor. Dörtte üçü ve kitapçığın, yani o soru sayfasının arka tarafını da doldurabileceğiniz bir yer var. E, dörtte biri olan paragrafı okuyorsunuz. Diğer aşağıya da siz Japoncadan Türkçe'ye çeviri yapıyorsunuz. Dört sayfa böyle. Diğer dört sayfa ise yine sayfanın dörtte biri bir paragraf, Türkçe bir metin. Bunu da alta Japonca olarak dolduruyorsunuz. Yine arka sayfasında kullanabiliyorsunuz. Ee, peki bu sorularda ne var? Ö S Y M e, bunu sır gibi saklıyor. Bu sınav farklı, diğer dillerden farklı olduğu için e, konuları filan vermek istemiyorlar. Bunu bilgi edinme sayfasında da yaptığınızda size e, bir sayılı kanun gereği bu sorular ve içerikler verilemiyor diyor. E, ben sınavda bana ne çıktı bilgilerin değil ama kabataslak ne gibi şeyler çıkıyor, e, onun hakkında bilgiler vereceğim size. E, bana çıkan sınavda sağlık alanında bir soru çıktı. E, çocuk gelişiminde anne ile ilgili bir paragraftı. Diğeri spor dalında bir basketbolcunun yaşantısı hakkında bir paragraf vardı. Doğa dalında bir hayvanın, bir kangurunun yaşamı, çevresel durumunu hakkında bir paragraf vardı. Bir de bilim dalında bir paragraf çıktı. Bu bilim dalında da bir bilim adamıyla ilgili bir konuyla ilgili bir paragraftı. Bunu çevirmemizi istemişlerdi. Paragraflar aslında Türkçe olarak, Türkçeden Japonca olarak diyeyim daha doğrusu, kolay gibi gözüküyor ama gel gelelim paragrafın içeriğine girdiğimizde sıkıntılar var. Bu sıkıntı şöyle. Bazı kelimeler var. Bunu çeviremedim ben. Zor olduğunu da düşünüyorum. İşte bir şey anlatmış, nesnel olarak diye devam etmiş. Nesnel olarak Japoncası bana zor geldi. İşte bir şeyle anlatmış anlatmış, teoride böyle düşünüldüğünde demiş. Gene bir metin var, devamında bir takım olaylar bütünü demiş. Gene cümle devam ediyor, zamansal kuram ve bağlantıları demiş. Cümle içerisinde gene kuramsal yaklaşım, niteliksel yaklaşım, böyle farklı düşünceler olduğunca gibi cümleleri Japonca'ya çeviride ben zorlandım. Ee, diğer kelimeler günlük yaşantımızda ya da örnek veriyorum bir bilimsel makalede geçen cümleler e, vardı.
Ee, kitapçıktaki bahsettiğim dört Japoncadan Türkçe'ye, dört tane de Türkçeden Japonca'ya da e, zorluk derecesine göre değişiyor. İçerisinde beş puanlık olan paragraf da var, soru da var. on puanlık da var, yirmi puanlık da vardı. beş puanlıklar kolay. Hemen hemen herkesin çevireceği Japoncadan Türkçe'ye, Türkçeden Japonca'ya olan paragraflar beş puanlıklar kolaydı. on puanlıklar ise bazı kelimelerin karşılığını bulamadığınız sorulardı. yirmi puanlık ise e, bayağı zordu, öyle söyleyeyim. E, bayağı zorlandık. E, ama paragrafların uzunlukları hemen hemen hepsi aynıydı. Sadece içerisinde kullanılan, demin söylediğim gibi, e, teoride böyle düşünüldüğünde bir takım olaylar bütünü gibi cümleler yirmi puanlık soruların içerisinde yer alıyordu. Umarım bir katkım olmuştur, bir faydam olmuştur. Bundan sonraki Japonca sınav tecrübelerimde de görüşmek üzere. Bir sonraki video muhtemelen iki Temmuz J P L T N üç sınavı hakkında olacak. Size de bu konu hakkında yine tekrar bilgiler veririm. Teşekkür ediyorum. İyi günler.